Bu eserimde orman yangınlarındaki bir kadının çaresizliği, hani işimiz çok acıdı, çok üzüldük, elimizden bir şey gelmedi, hayvanıyla, insanıyla, doğasıyla yaşanan çaresizliği bir gözyaşıyla ve göz bebeğindeki o çaresizliği göstermek amacıyla yaptım. Bu tablom Gazze'li kadınlar için. Adını Sessizliğin Çığlığı koydum. Kimsenin görmediği, görmek istemediği, acı çekmiş, zorluk yaşamış tüm kadınlara ithafen yaptım. Güçlü Kadınlar serisi yapmak istedim. Matilda. Matilda ismini ben çok severdim. Türkçe anlamı da güçlü kadınlar. İlk eserimi de Güçlü Kadınlar bir seri olarak yaptım. Bu serilerde de günlük olayların, ülkemizde yaşanan olayların bir duygusunu yansıtmak istedim. Ben bir duygu alarak yaptım. Karşımdaki insanların da hani bana benzer duygular aldığına inanıyorum. Hani kadınların yaşadıkları sorunlar, her şey, yani mutluluğu, üzüntüsü, her şeyle ilgili.
Evet.
Güçlü kadın. Hani acısıyla tatlısıyla güçlü kadın. Ben Kastamonu'da yaşıyorum. Kastamonu kadını çok güçlüdür. Kurtuluş Savaşı'ndan beri her zaman ön saflardadır. Kastamonu kadınının gücünü tablomda resmetmek istedim. Kafasının içi karmaşa olan kadınları yaptım. Filistin'de acı çeken kadınları, zulme uğrayan kadınları, daha sonrasında bu orman yangınlarında hani çok üzülüp ama nasıl diyeyim size, çaresizlik. Orada ben bir göz işledim. O gözden akan yaş ve o gözün içerisindeki çaresizliği resmetmek istedim. Bu eserimde son zamanlarda Gazze'de yaşanan insanlık dramını resmetmek istedim. Sumud filosunu umutla bekleyen bir küçük çocuğun gözlerindeki o bekleyişi, o ızdırabı yansıtmak istedim. Yani açıkçası ben burada bir umudu resmetmek istedim. Hani ben çocuk ölümlerine çok üzülüyorum. Bunun dini, dili, ırkı olmaz. Sonuçta bir insanlık. Ben de orada üzülen çocukların hani o umutlu bekleyişlerini, hani bir gemiden gelecek umudu beklemenin hani ne olduğu beni çok içimi acıttı. Onu da resmetmek istedim. Şimdi burası benim atölyem ama burası benim evimde, yaşadığım alanda bir oda. Burası benim dünyam. Tüm günümü ben burada geçiriyorum. Hayallerimi yansıtıyorum. Ve şunu söyleyebilirim ki herkes için.
Kimse kendini keşfetmekten geri kalmasın. İnsan, hani en güzel keşif insanın kendine yapılanıdır. Bu da yine Matilda serimden modern, çağdaş bir kadının kafa karışıklığı, duygularını yansıtan bir şey. Bu da yine Matilda serisinden. Burada da şehirde yaşayan bir kadının cam kırıkları mı, cam kırıkları mı ikileminde kaldığı bir resim. Ama tabii ki sonuçta yorum bakan kişiye ait.
Şuna çok değer veriyorum. Yaptığı eserlerde bir hikaye var. O hikayenin olması, hani kendini iyi ifade edebilmesi beni çok mutlu ediyor. İşte bir Gazze'ye atıf yapıyor. Gazze'de yaşayan kadınlara atıf yapıyor. Çocuklara, ölen çocuklara ya da bir at fotoğrafından, küçücük bir at fotoğrafından bir anlam çıkartıyor gibi. Yani böyle hep hikayeleri var yaptığı eserlerin. Beni çok mutlu ediyor. Destekliyorum eşimi. İnşallah hayallerinin hepsine kavuşur.
Matilda serimin ilk tablosu güçlü kadınları, savaşçı kadınlara hitap ediyor. Savaşçı, güçlü kadınlara hitap ediyor. Yaptığım serinin ilk tablosudur. Bunu yaparken ben şehirde yaşayan orta yaşlı bir kadının kafasındaki karmaşayı baz alarak yaptım. Evet. Hani İstanbul tamam hayallerimizde çok güzel ama yaşayanlar için oradaki karmaşayı, Kız Kulesi'ni, büyük binaların içerisinde yaşanan hayatı ve kadının kafasının içerisindeki günlük karmaşayı anlatan bir tablo yaptım. Burası benim atölyem, hayallerim, duygularım, yapmak istediklerim, kısacası benim dünyam burası.